Samet, Esma. Ayrı ayrı alın bunları sorguya. Çapraz sorgulamayla alın ifadelerini. Sonra da salıverirsiniz.
Baş üstüne başkomiserim.
Baş üstüne başkomiserim.
Boş ver. En azından tekrar görüşmek için bahanemiz oldu.
Sarı! Senin adın ne?
Timur. Tilki Timur.
Ayşegül benim de kız kardeşim sayılır. Onu üzersen ben de seni üzerim. Sonra Tilki Timur, Aksak Timur olur. Anlaştık mı?
Ya ben Pala başkomiserimle görüşmek istiyorum.
Dur.
Anlamıyorsunuz beni.
Anlamıyor musun laftan kardeşim?
O da olmadı.
Dur biraz ya.
Ümit Milli Pala da olur. Ya siz beni niye anlamıyorsunuz?
Bağırma burada, bağırma, dur.
Arkadaş ben nece konuşuyorum ya? Ben ne demek anlamıyorum. Ya bırak beni, bırak. Ya bırak.
Abo.
Polo.
Ulan dur, dur ulan, dur ulan, dur yavaş ulan, yavaş, dur ulan. Dur ulan şerefsiz, ulan dur. Ay.
Polo sen neredesin Polo?
Şerefsiz, ne tırmanıyorsun lan üstüme?
Maraz Ali yakalanana kadar burada güvende olacaksın kızım. Telefonun sürekli şarjda ve açık olsun. Merkezdeki arkadaşlar 24 saat dinlemede olacaklar.
Baş üstüne müdürüm.
Derya da seninle kalacak. Operasyon sonuçlanana kadar otelden çıkmazsanız çok iyi olur.
Hı hı. Anlaşıldı müdürüm.
Hoşça kalın.
Sağ olun müdürüm.
Yavaş yavaş Pala, niye kafama vuruyorsun?
Şerefsiz ulan. He? Sen kavla mısın ulan sen?
Yavaş yavaş, oraya vurma ya.
Benim üstüme tırmanıyorsun. He? Şerefsiz.
Nasıl eli ağır ya.
He?
Ben de seni özledim Pala.
Ya arkadaş ya.
Gel gel.
Ulan. He? Ulan dursana ulan.
Ya yine vuruyor.
Zibidi. He?
Ya çocuklar tutsanıza.
Allah Allah ya. Tamam çocuklar bırakın. Bırakın ben hallederim.
Tamam çocuklar, tamam tamam. Delidir biraz ama benim arkadaşımdır. Hadi geçin siz, geçin. Siz geçin. Hadi. Hadi bak.
Sus ulan. Sus. Ne işin var lan senin burada? Ne istiyorsun?
Pala. Hiç değişmemişsin. İnanır mısın? Şu dayak atmanı, yumruklarını, şu göz, şu surat ifadeni hepsini çok özlemişim. Ama çok sert vurdun.
Burada konuşabiliriz değil mi? Yani dinlenmiyoruz değil mi?
KGB ve CIA bizi dinliyor olabilirler. Çok dikkatli olmalıyız.
Onlar dinliyorsa hiç olmaz. O zaman tuvalete gidelim. Orada konuşalım. Hem suyu da açarız, ses olur. Tamam.
Tamam. Şerefsiz. Konuşsana ulan!
Ya hocam, kaç defa söyleyeceğim. How many times I tell you? Yüze çalışmayalım hocam. Sermaye bu sonuçta, bu.
Ben şimdi senin sermayeni bir dağıtacağım. Dağıtacağım da ben... Anlatsana ulan zibidi! Ne?
Sana acayip işim düştü Pala.
Senin.
Hı hı.
Bana.
Hı hı.
İşin düştü.
Evet.
Allah Allah.
Senden gidip o Tarık baltasının elinden Pınar'ımı kurtarmanı istiyorum Pala. Pınar'ımı kurtar, dile benden ne dilersen. Kurtaracaksın ha? <laughs> Yani ben çok çok seviyorum. <laughs> Ya yani sana Allah cezanı. Ay Allah elim.
Ulan keşke. Keşke ben Allah'tan başka bir şey dileyeydim. <laughs> Sen var ya.
Ne?
Tam zamanda geldin biliyor musun?
Vallahi mı?
Vallahi.
<laughs> Neden?
Ben bu aralar acayip stresli birkaç gün geçirdim.
Öyle mi deme.
Ya nasıl diyeyim? İçimde böyle pis bir elektrik birikti.
<laughs>
Ben diyorum ki seni biraz eskitsem, bir stres atsam süper gelir bana ya.
Allah.
<laughs> İçimdeki bütün stresi atmış olurum.
<laughs> Senin canın sağ olsun. İstediğin kadar eski stresini at. Ne?
Feribotun kalkmasına yarım saat var. Oradan Bandırma, sonra Kuşadası, oradan da Yunanistan. Sonra da özgürüz aşkım.
Ya ben senin aşkın falan değilim. İstediğini de aldım. Bırak beni gideyim.
Daha yeni tanıştık bebek. Belki zamanla sen de bana alışırsın.
Ya Pala, ben sana Pınar'ımın hayatı tehlikede diyorum. Sen burada bana ki neler diyorsun?
Pınar kim ulan?
Pınar benim sevgilim. O çakma Pala beyefendi, hoş geldiniz aramıza. Yani sevgili derken platonik sevgili.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? He? Bütün işim gücüm bitti. Bir de seninle platonik manitanın arasını mı yapacağım? Zibidi.
Yok Pala. Ümit Milli Pala. Vallahi billahi hayat memat meselesi var ortada. Aslına bakarsanız siz de arıyorsunuz Pınar'ımı. Soyadı Uncu.
Kim lan Pınar Uncu?
Vallahi hatırlamıyorum başkomiserim.
Ben yardımcı olayım. Hani şu geçenlerde bankadan zimmetine büyük miktarda para geçirip kaçan bir kızcağız vardı ya. O.
Kızcağız.
Kızcağız tabii evet. Pınar'ım, kuzum, yavrum.
Ne yapıyorsun lan sen? Manyak mısın? Horoz gibi ne bağırıyorsun?
Sen bu gözü sonunda çıkaracaksın bana.
Hem sen nereden biliyorsun lan benim o kızı aradığımı? Ha?
Şöyle anlatayım. Çok affedersiniz. Nenem söyledi. Nenem söyledi.
Nenem mi? O da kim?
Geçen günü Pınar'ımı ararken siz onun kapısını çalmışsınız. Nasıl tarif edeyim şöyle? Şöyle hafif şeyler gözleri vardır. Ha böyle. Ha bir daha şöyle hatırlamanız için diye bağırır hani.
He, başkomiserim onu şimdi hatırladım. Hani şey vardı ya, sucu, sütçü, tüpçü bir teyzemiz vardı. Hani böyle oynuyordu. O.
Ulan sen Adanalı teyzenin torunu musun?
<laughs> Evet.
Ulan tamam. Ya ben de diyorum lan nereden tanıyorum bu kadını ya? Ulan oğlum sana çok benziyor nene.
Yok. Alakamız yok canım, sen de ne yaptın Pala? Yani dikkatli bakarsan tip olarak alakamız yok. Ya ben nenem daha çok Sophia Loren, Nicole Kidman karışımı bir tipe sahip. Bense daha çok George Clooney, Ayhan Işık, Brad Pitt'in biraz daha esmer halinin karışımı bir tipe sahip olduğum için. O yüzden nenemle pek alakamız yok. Yani kestik.
Emredin müdürüm.
Çocuklar ben merkeze dönüyorum. Gözünüzü dört açın. Otelin tüm çıkışlarını tutun.
Baş üstüne müdürüm.
Ha. Teknik dinlemedeki arkadaşlara söyleyin. Sadece İdil amirinizin cep telefonunu değil, odasındaki normal hatlı telefonu ve hatta bu otele gelip giden tüm aramaları dinlemeye alsınlar.
Baş üstüne müdürüm.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm.
He işte böyle sevgili palalarım. Yani benim Pınar'ım sandığınız gibi bir zanlı değil. O bir mağdure. Gözünüzün yağını yiyin. Bulun o Tarık baltasını da adalet yerini bulsun. Pınar'ım kurtulsun artık bu beladan.
Peki. Bu Tarık Efendi'nin bir soyadı, adresi, telefonu neyin yok mu sende?
Yok. Zaten adının Tarık olduğu bile şüpheli. Şerefsiz kim bilir kaç ay önceden yazdı bu senaryoyu. Pınar'ı kendine aşık etti. Bankadaki şifrelerini ele geçirdi. Üstelik bir de utanmadan silah zoruyla alıp kaçırdı. Ya hadi şifreleri aldın, niye alıkoyuyorsun? Alıkoydun, niye silah dayıyorsun? Şerefsiz.
Ben tuvalete gidiyorum. Sen burada uslu uslu otur. Bağırıp çağırıp polisleri de başımıza toplarsan seni tutuklarlar, beni değil. Ona göre akıllı ol.
Samet.
Buyurun.
Bilgisayardan şu sabıkalar listesini aç da teşhis etsin şu zibidiyi.
Baş üstüne.
Hah, sabıkalar dosyası. Süper fikir. Aferin Pala. Sana samimi söylüyorum. Bu hareketinle ilk çekeceğim filmde başrolü kaptın. Bak Ümit Milli Pala. Senin pek şansın yok bu konuda. Ama bunun var.
Ulan senin çenenin bağına. Şerefsiz. Sen o filmi ancak hapishanede çekersin. Zibidi.
Kaşım gözüm beynim döndü. Hapishane mi? Ne kadar şiddet dolusun sen Pala ya.
Ay Fiko'nun numarası neydi? Ah, neydi? Neydi? Tamam.
Bu kim ya? Efendim?
Alo. Benim Fiko, Pınar.
Ha Pınar. Pınar! Neredesin? Tut, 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 Pınar. Dur, kurtuldu mu o Tarık baltasından?
Hayır. Hala tutsak halindeyim. Beni arabayla Kuşadası'na kaçırıyor. Şu anda Sarayburnu'ndayız. Feribot sırasında bekliyoruz. Yarım saat sonra kalkacak. Yalvarırım gel beni kurtar Fiko. Acele et ne olur.
Tamam Pınar'ım. Merak etme. Pala ve saz arkadaşlarıyla hemen gelip seni kurtarıyoruz.
Tamam.
Alo, alo. Kapatmak zorunda kaldı.
Numarayı sil.
Pınar'ımı kurtarmaya gidiyoruz. Hadi, hadi. Action, hadi.
Sana ne oluyor lan kudubet? Söyle adresi, biz gider kurtarırız kızı.
Hı?
No man. No, no woman, no cry. Ben de sizinle geliyorum. Pınar'ımı bensiz kurtarmanıza izin veremem.
Bu kremle karşılaştım.
Şimdi peşin fiyatına 8 ay taksit.
Allah razı olsun Hayriye. Put catalog because of stupid Bob Grossberg.
İdil.
İlerleyin. İlerleyin.
Kıpırdama polis!
Kıpırdama lan!
Freeze! Put your hands up in the air!
Ne yapıyorsun lan?
O kadar dedim bana da bir tabanca verin diye. Bizim de bildiğimiz bir şeyler var herhalde.
Yaklaşmayın, kızı öldürürüm.
En klasik sahne.
Uzaklaşın buradan. Biz şimdi buradan feribota bineceğiz. Ve buradan gideceğiz. Siz de bizi takip etmeyeceksiniz.
Baş üstüne paşam, oldu. Başka bir emrin var mı? Siz giderken arkanızdan su döküp elde sallayalım mı? Hatta bileydik, sizi uğurlamak için bandona en çağırırdık.
Yoksa sıkarım kızın kafasına diyorum.
Bak koçum. Ben polis lisesindeyken atış birincisiydim. Bu mesafeden çok kolay hocam ya. Mermiyi bir kulağından sokar, öbür kulağından çıkarırım. Daha elin tetiğe değmeden eşek cennetini boylarsın söyleyeyim. Bırak kızı, teslim ol. Oğlum bak, en azından sonrasında iyi halini göz önünde bulundurup seni de az döverim.
Benim şakam yok. Gidin buradan!
Ulan benim şaka yapar gibi bir halim mi var? Tipi de!
Sen bittin oğlum, bittin. Sen kiminle muhatap olduğunu bilmiyorsun. Bak şu bıyığa bak. Şöyle alalım. Bu adam bu bıyıkları boşuna büyütmedi. Bir bildiği var.
Ulan bir sus lan, bir sus lan! Şerefsiz, bir sus lan!
Sakin ol hocam.
Bak aslanım. 3'e kadar sayıyorum. Kızı bıraktın bıraktın. Yoksa indiriyorum seni.
Bravo Pala, süper gidiyorsun. Aferin.
1,
2.
Rahat dur sen.
Ya Pala, kızı kurtardıktan sonra kahraman olabilmem için benim de bir şeyler yapmam lazım. Ya izin ver bari ben sayayım.
Konuşma lan, konuşma lan! Ben saymaktan vazgeçtim lan. Ben seni direkt indiriyorum oğlum.
Eyvah. Ben senin şerefsiz, bırak bana bırakın.
Geç.
Dur dur dur. Konuşmama hakkına sahipsin ya da değilsin. Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılacak Tarık baltası. Tamam mı boş?
Ne yapıyorsun lan sen?
Ya Pala. Burada mürüvvetim söz konusu. Bari kelepçeyi ben taksaydım.
Yürü lan, yürü.
Fİko, kahramanım benim.
Canım.
<laughs>
Pınar'ım. Canım benim. Hocam ben iyiyim. Siz işinize bakın. Pınar'ım. Canım benim.
Allah'ım ya.
Oh çok şükür.
Ben sana ne yaptım Allah'ım ya Rabbim ya. Kurban olduğum. Niye hep bunlar beni buluyor? Niye beni buluyor? Beni sınıyor musun ya?
Pala.
Hadi gidiyoruz bebiş, yürü.
Gel hadi.
Pala. Ümit Milli Pala. Her şey için çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Lütfen arayı açmayalım. Bir günde siz bana uğrayın, olur mu? Tamam. Hadi hayırlı görevler, kolay gelsin.
Gel lan buraya. Gel buraya zibidi. Samet, tak şuna bir kelepçe. Hatta içerideki bebişle birlikte kelepçele de gelenek bozulmasın.
Ne? Ya Pala, senin hiç insafın yok mu Pala?
Oğlum, biz seni sokaktan bize bilgi topla diye bilerek serbest bıraktık. Bak, sayende bir dolandırıcıyı yakaladın. Görevini tamamladın. Bundan sonra ait olduğun yere, içeriye gidiyorsun.
Aşk olsun Pala. Yani aşk olsun.
Oğlum ne aşk olsun. O kadar korsan DVD'cilik yaptın. Memleketin tarihi eserlerini elin gavuruna peşkeş çekmeye kalktın. Ne yapacaktık? He, bir de yakana rozet mi takacaktık? Zibidi. Her suçlu gibi sen de cezanı çekeceksin. Yürü. Çocuklar, kızı da alın. Yakalanma emri var hakkında.
Baş üstüne başkomiserim.
Pala. Az durun hele. Bana izin verin de Pınar'ımla bir vedalaşayım. Böyle eller kelepçeli falan değil. Pınar'ımın beni bir suçlu olarak değil, normal bir insan olarak bilmesini istiyorum.
Boşuna uğraşıyorsun koçum. Sen normal bir insan olarak görmek imkansız.
Ya Pala. Yine laf sokuyorsun Pala. Sana seviyorum diyorum, anlamıyor musun? Seni sevmedin mi ha? Ümit Milli Pala. Sana da soruyorum. Seni sevmedin mi? Sizin kalbiniz yok mu?
Sadece 5 dakika. Kısa kes lan lafı kuyruğunu.
Allah sizden razı olsun. Ya Pala, ben Pınar'a gizli polis olduğumu söyleyeceğim. Rica etsem bana bir silah, bir rozet, bir de kelepçe ödünç verir misiniz? İnandırıcı olsun. Heh. Siyah! Ya verse şaşacaktım zaten.
Geveze ya.